Evet Osmancık, hazır mısın? Çünkü biz geldik. Aksoylar artık Osmancık'ta. Bu sadece bir mağaza açılışı değil. Bu kaliteyle, güvenle ve güçlü hizmet anlayışıyla yepyeni bir başlangıç. Yıllardır 5 mağazamızla binlerce eve dokunduk. Güveni büyüttük, memnuniyeti arttırdık. Hizmeti bir adım öteye taşıdık. Şimdi o tecrübeye, o güç, o enerji artık Osmancık'ta. Aksoylar demek, sözünün arkasında duran marka demek. Aksoylar demek, satıştan sonra da yanınızda olan güven demek. Aksoylar demek, güçlü servis, hızlı çözüm ve samimi hizmet demek. Ve yanında kim var? Profilo. Alman teknolojisinin sağlamlığı, performansı ve uzun ömürlü kalitesi artık Osmancık'ta çok daha güçlü hissedilecek. Enerji tasarrufu, yüksek performans, modern tasarım. Hepsi burada, hepsi bir arada. Biz sadece beyaz eşya satmıyoruz. Biz evlere konfor, ailelere kolaylık, mutfaklara güç katıyoruz. 5 mağazalık deneyimimizle, yılların verdiği güvenle ve hizmet kalitemizle artık Osmancık'tayız. Daha büyük hedeflere, daha güçlü bir ekip ile, daha iddialı bir vizyonla. Osmancık artık kaliteyi başka yerde aramayacak. Çünkü Aksoylar burada. Kapımız açık, çayımız hazır. Gelin kaliteyi yerinde görün, güveni hissedin. Aksoylar güvencesi Profilo kalitesiyle. Osmancık'ta artık çok daha güçlüyüz. Osmancık, biz geldik.